Merhaba sevgili terazi ve yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Ekim iki bin yirmi dört aylık öngörü almaya çalışacağız. Evet, Ekim iki bin yirmi dört terazi ve yükselen teraziler için aylık öngörü okuması yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir enerji alanınız var bu ay. Nasıl bir olasılıklar alanınız açılacak, nasıl bir akış gelecek sizler için. Hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Bizlerin birebir senaryoları ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalarımız genel ve kolektiftir. Ve bakalım terazi ve yükselen teraziler için nasıl bir akış açılıyor, nasıl bir akış veriliyor bizler için. Terazi ve yükselen terazi özellikle öncelikle erkekler için şunu söylemek istiyorum. Kendiniz için bazı şeyleri artık daha günde daha çok gündeminize almanız gerekecek. Kendinizi daha çok gündeminize almanız gerekecek. Kendinizi önemsemeniz gerekecek. Belki de kendinizi hatırlamaya başlayacaksınız ve burada özellikle dediğim gibi erkek terazi ve yükselen teraziler belki de bir takım zorluklardan ancak çıkmaya başladığınızı fark edeceksiniz ve uzunca bir süre aramış olduğunuz çözümleri de bulmaya başladığınızı ya da o çözümlerin size gelmeye başladığını e, göreceksiniz. Kızlar terazi ve yükselen teraziler için de şunu söylemek istiyorum. Hayatınızdaki kişiyle ilgili e, belki de bugüne kadar e, bir şeyleri çözemiyordunuz. Size de e, partnerinizle ilgili bir çözüm kapısı ya da işte çözüm süreci açılıyor diyebilirim. Evet, bir takım zararlara uğradığınızı fark edeceksiniz ya da zarar tespiti de yapabilirsiniz terazi ve yükselen teraziler. E, fakat burada uğramış olduğunuz maddi ya da manevi uğramış olduğunuz zararları da bu ay içerisinde e, sizin yanınızda çok sağlam bir şekilde duran e, çok işte güçlü bir insanla beraber e, bu zararların üstesinden gelmeye başlayacaksınız ve belki de başaracaksınız ya da büyük bir ihtimalle e, başaracaksınız. Bir diğer destemiz bakalım sizin akışınıza nasıl bir e, devam getiriyor kendi katmanından. Terazi ve yükselen teraziler için sorduk. İki tane geldi.
Bir şeyleri gerçekten de çok fazla, nasıl desem, çok fazla değil, bir şeyleri çok derin düşünmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Belki de daha önceden almış olduğunuz bir kırgınlıktan dolayı bir şeyi çok içselleştirmişsiniz ve artık bu Ekim ayında e, nihayet buna odaklanıp bunu kendi içinizde işlemeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Bunu başkası için değil, her şeyden önce dediğim gibi kendinizi önemsemeye başladığınız için bunu kendiniz için e, yapmaya karar vereceksiniz. Ve e, tabii ki de buraya e, gelen işte büyük, yine büyük arkanaya göre şöyle oğlum kartı görelim. Şans geldi akışınızla beraber. İşte bu büyük arkanaya göre de e, şu şöyle bir teyit veriliyor sizlere terazi ve yükselen teraziler. Evet, neye çözüm arıyorsanız bu çözümü siz bulacaksınız ve bunu hayatınızda bu çözümü kalıcı hale e, getireceksiniz ve aslında e, çözümden de e, başta kendiniz olmak üzere çok mutlu olacağınızı söyleyebilirim. E, duygularınızla da duygularınız da söz konusu bu e, çok pardon, biraz biraz duraksadık. Şöyle yapalım. Şimdi e, bu eki, e, evet Ekim ayında şöyle de bir gündeminiz olacak sizin. Duygularınızı gözden geçiriyorken belki de e, bugüne kadar e, bugüne kadar çok açık bir şekilde duygularınızı ifade ettiğinizi e, göreceksiniz, tespit edeceksiniz ve biraz, biraz, biraz bu duygularınızı daha geriye, daha giz tarafına almaya da karar verebilirsiniz. Duygularınızı bu kadar açık bir şekilde e, ve e, samimi bir şekilde hissettirmemeye, göstermemeye, biraz daha işte burada da söylendiği gibi şanstan alamıyorum. E, daha bir kendi içinize doğru e, kapanacaksınız. E, öyle görünüyor. Tamam. Evet. E, terazi ve yükselen teraziler. Buraya iki tane kart gelmişti. E, şunu da fark edeceksiniz. Tamam oğlum. E, şunu da fark edeceksiniz. E, aslında e, yaşamış olduğunuz bazı olumsuzlukları belki de dışarıdan empoze edilen bir takım e, <laughs> tamam. E, dışarıdan e, yaşamış olduğunuz bazı e, olumsuzlukları e, daha çok dışarıdan size e, dayatılan diyelim, dayatılan e, bazı işte e, duygu ve düşüncelerden kaynaklı yaşadığınızı fark edeceksiniz. E, ne kadar çok dışarıdan, bu çok yakınınız bile olsa, e, ailenizden birisi bile olsa, e, işte o fikirleri alıp kendinizin fikirleriymiş gibi benimsediğiniz zaman, benimsediğinizde bütün bunların sizi aslında bir takım yıkımlara taşıdığını, taşımış olduğunu fark edeceksiniz ve belki de işte e, bunu e, düzelt bunu düzeltmeyle başlıyor aslında sizin e, akışınız. Şurada bir tane daha kart vardı, onu da alıyorum. Şansın üzerine yattı. Evet, bakın e, kupaların iki ikilisiyle e, şöyle aslında e, her neyi çözümlüyorsanız sevgiyle çözümleyeceksiniz. E, sevgi yolu ile e, anlaşmanın ve sevgi yolu ile işte e, bir şeyleri çözümlemenin e, akışları ve yolları sizin için açık olacak. Hayatında e, aşk ve sevgi olmayan terazi ve yükselen teraziler içinde e, sevginin ya da hoşlanmanın bir yerden sizlere göz kırpacağını e, bu akışa göre söyleyebilirim ve devam edelim. E, şans bize şuradan izin e, verdiği için teşekkür ediyoruz kendisine. Yani bize yer açtığı için. Terazi ve yükselen teraziler. Evet, yeni bir başlangıçlar var sizler için. Gerek özel hayatlarınızda, gerek iş hayatlarınızda, gerek sosyal hayatlarınızda. Belki de bugüne kadar hiç denemediğiniz bir şeyleri denemek isteyeceksiniz ya da belki de bir şeyi yeniden yapılandırmak gibi bir düşünce gelecek. Ama yeniden bir şeyi yapılandırmak gibi bir düşünce gelirse daha önce denemiş yöntemleri değil de tamamen yeni yöntemler deneyin diyor size. Sıfırıncı arkana, onuncu arkana geldi kader çarkı. Evet, her şey bir döngünün içinde olduğunu ve biz de bir döngünün içinde olduğumuzu unutmayalım. Bugün güzel şeyler yaşayabiliriz. Yarın onun tam zıttı gelebilir. Bu bizi düşürmesin ya da biz bugün çok işte bizi iyi hissettirmeyen bir şeyler yaşıyor olabiliriz. Ama o çark dönüyor ve yarın da tam tersi onun bize hediyesi gelebilir ya da gelecektir. Bunu hatırlayalım, bunu unutmayalım. Yani bir döngüde yaşadığımızı demek istiyorum ki unutmayalım ve işte adımlarımızı da buna göre atalım. Kılıçların Kraliçesi ile beraber bu Ekim ayında biz terazi ve yükselen teraziler, evet, birazcık daha fazla, biraz daha fazla e, serin kanlı, daha fazla işte aklımızı kullanarak hareket edeceğimizi gösteriyor ki burada biz daha önceki desteden gelen kart bize şunu göstermişti ki çok açık bir şekilde duygularımızı ortaya koyduğumuzda ya da duygularımızla hareket ettiğimizde belki de biraz kendimize iyi gelmeyen şeyleri çekmiş olabiliriz. O yüzden bu, bu ay itibariyle biraz daha serin kanlı, Duygularımız biraz daha içeride, saklı tarafta, onları belli etmeden hareket edeceğimizi ya da en azından hareket planımızı buna göre yapacağımızı e, söyleyebilirim. Buraya kadarki akış böyle söylüyor. Ve bakalım şimdi bir de kapılar sizler için ne diyecek? Terazi ve yükselen teraziler hangi kapılar açık olacak veya hangi kapılar bir ihtimal, hangi kapılar önünde bir ihtimal bekletiliyor olacaklar görelim. Bir şeyler bitecek ve bir şeyler yeniden başlayacak. Belki siz daha önceki siz olmayacaksınız. Belki siz kendiniz için gerçekten de çok e, keskin bir karar alarak çok farklı bir e, kendinizi ortaya koyacaksınız. Şu anda biraz daha izleme tarafındasınız, biraz daha dinleme tarafındasınız. Fakat vakit o kadar hızlı bir şekilde yaklaşıyor ki o değişim, o yeni sizin, e, siz, o yeni siz işte çevrenize ve sosyal hayatınıza tanıtma vakti e, yaklaşıyor ve bunu da belki çok uzun zamandan beri yapmanız gerekiyordu. Çünkü yeni siz, yani bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak şekilde kendinizi ortaya koyduğunuzda hayat, işte size söylediğim gibi az önce, hayat da size hediyelerini bırakmaya ya da getirmeye başlayacak ve bunlar sizin için gerçekten de tahmin edemeyeceğiniz şekilde sürpriz olacak ve e, sadece sizi değil, yanınızda sizi seven insanları da son derece mutlu edebileceğini söyleyebilirim. İşte böyle bir akışınız vardı Ekim iki bin yirmi dört için terazi ve yükselen teraziler. Umuyorum ki faydalı buldunuz ve umuyorum ki beğendiniz. Kendiniz için gönlünüzden ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videomuzda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.